Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Excel üzerinde dinamik liste kutuları olarak adlandırdığım bir çözümü anlatmak istiyorum. İşinize yarayabileceğini düşünüyorum. Tabii bunu yapabilmek için Excel'in yeni fonksiyonları filtre ve benzersizden yararlanıyoruz. Muhtemelen Excel'in son sürümleri ve Excel 365 kullanmak gerekecek. Çok küçük bir kodlama gerekiyor. Çünkü bulunduğumuz yeri dinamik olarak seçildiğini anlamak üzere. Tabii düzey olarak da ileri. Şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bazen arkadaşlarımız bu zor veya işte burada hangi şeye basıyorsunuz, yapıyorsunuz gibi. O durumda temel biliyorsunuz yüzlerce temel Excel eğitim setimiz var. Komple Excel temel eğitim diye sanıyorum. Bir de tek başına 7 saatlik Excel, temel Excel videomuz var. Hem uygulama dosyaları da var hem sınavları da var. Oralardan başlayalım ben. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp diyelim. Şimdi buradaki çözüm şu. Biliyorsunuz biz daha önce ilişkili liste kutular yapıyoruz bu işlerde. Ama işte ilgili ili seçince buradan o ilin ilçeleri geliyor. Bu ama daha çok ikisi arasında bir şey. Yani herkes bunu yapıyor. Formlar var. İşte mağaza seçiyorsunuz, markalar geliyor. Şunu seçiyorsunuz. Bunu hep birbirleriyle ilgili. Biliyorsunuz bununla ilgili bu yakın bir video, yakın bir zamanda seçtiğimiz ve bunu zaten sizler bakabilirsiniz. Ben yine linkini koymaya çalışırım. Buradaki olay ise biraz daha farklı. Bakın tıklıyorsunuz, bu daha çok böyle görev listeleri, görev atamaları, tabii yine satış planlamada çok güzel kullanabilirsiniz. Bakın şöyle, burada bir personel listesi var. Tabii ki başka sayfada olabilir. Şimdi sıfırdan yapacağım zaten. Burada hangi şeydeyse, bölümdeyse o kişi, o insanlar geliyor. Ondan sonra bu yanında lojistik olduğu için dinamik olarak lojistiği seçtiği bir filtreden lojistiği geliyor. Ondan sonra yanında ihracat olduğu için ihracata ait olan insanlar geliyor. Mesela güvenlikte 3 kişi geliyor değil mi? Güvenlik bölümünde bir tane insanı da güvenlikçi yapalım. Mesela Ahmet Ay'ı güvenlik dedim. Tekrar açalım. Ahmet Ay'ın da burada olduğunu görelim. Yani buraya tıklandığında bu liste kutusunu buraya bakarak dinamik olarak oluşturmuş oluyor. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Birlikte yapalım. Tabii bunu yaparken bir de küçük burada selection change, yani buraya geldiğini algılayıp, biliyorsunuz on change gibi yine Tıklanılan bir yere göre, hani hep denir ya bir yere tıklayalım kod çalışsın. Onu da on change ile burada da özellikle buraya gelip yani benzer şeyler on change herhangi bir yerdeki aktivasyonu ya da işte girişi güncellemeyi ifade ediyor. Burada ise bir hücreyi seçildiğinde dinamik olarak çalışıyor gibi. Öbüründe sanıyorum veriyi girmek, enter'a basmak. Bunda ise seçmek gerekiyor. Şu anda o seçildi. Bunu buraya aldı, doldurdu. Ben de insan kaynakları listesini görüyorum. Evet, hemen gelelim ve biz buradan ikinciyi yapalım. Bunları kaldırayım. Şöyle kaldırılabiliyor sanıyorum. Ondan sonra veri doğrulama sildim. Ondan sonra verilerini de sileyim. Yine burayı da sileyim. Veri doğrulama. Evet, verilerini de siliyorum. Şuraya ben onları gizli yapmıştım. Göstereyim. Bunların da artık bir hükmü yok. Beraber şimdi yapalım. Şimdi kişilere bölüm seçtireceğiz. Tamam, onda herhalde bir problem yok galiba. Şuraya gelip bölüm rahatlıkla seçtirebilirim herhalde. Benzersiz yazarak, yani bizim unique yazarak buradan bölümleri başlayıp veya işte filter falan deyip hani bunları şeyden başla. Buradan istediğiniz kadar veya tüm sütun seçerek ve filtre koyarak hani boşlukları gelmesin diye yapabilirsiniz. Tamam, bu zor bir şey değil herhalde. Hani eski sürümlerdeyseniz de olabilir. O zaman da ne yaparız? Eski sürümlerdeyseniz bunu gidip işte copy paste yapıp buradan diğerleri kaldır şeklinde bir liste. Buradan da gelip yeri doğrulamaya gidiyorum. Data Validation'a liste kutusu diyorum ve burayı şöyle veriyoruz hatırlarsanız, bir hashtag koyuyoruz. Böylelikle bakın ondan sonra F1 olacak, özür dilerim. F1'i seçip hashtag'ini koyuyoruz. Özür dilerim. Tamam. Hemen yaptım ve bastım. Böylelikle burada istediğimiz departmanı seçebiliyor. Dedim ya, bunlar güzel kurumsal çözümler. Hani işte deniliyor ya işte ya ben bunları ne yapacağım falan filan, biliyorsunuz her gün bir. Ya bunlar işte kullananlara Ve gelişmiş kullanıcılara çözümler. Şimdi tamam, sorumlu atayacağız bu görevle ilgili, işte tarihi var, şusu var. Şimdi sorumlu acaba güvenlik bölümünde ya kimler vardı? Buraya açılacak liste kutusu bu güvenliğin içeriği olarak gelsin. O zaman da bakın şöyle bir şeyimiz var. Bunu seçtirdik, tamam. Buraya da sorumluları seçelim. Sorumluları seçelim. Şuradan bir bölüm alıyorum. Bir tanesini şimdilik şuraya kopyalayayım. Bakın şöyle bir şey yapıyorum. Satışa ait kişileri seçecek değil mi? Filtre, K sütununu seç. Binlerce kişi olabilir. Veya işte K'dan tamam, nasılsa şey koyacağız. Kim olanları seç. Biliyorsunuz burada efendim bölümü eşittir bu olan. Evet, demek ki bölümü olan buraya geldi. Buraya da gelip liste kutuna geliyorum. Şurayı veriyorum. Evet, açtım. Tabi burada hepsi güvenlik gelecek. Buraya insan kaynağı. O zaman bize bir kod gerekecek. Ben buraya tıkladığımda şu tarafındakini alıp şuraya koyacak. Zaten bu filtreyle çalışıyor. Onu listeleyecek. Yani atıyorum şuradan insan kaynaklarını koyduğunuzda ondan sonra insan kaynakları gelmiş olacak. Açtığımız zaman da insan kaynakları beslenmiş olacak. Ama bunu şimdi dinamik yapacağız. İşte buraya tıkladığımızda çalışacak bir kod yazıyoruz. Nasıl yazıyoruz? Gidelim. Biliyorsunuz kod yazabilmek için geliştirici VBA tarafı, developer tarafı olması gerekecek. Burada da onu açmak için değer yoksa şeridi özelleştirden gidip işte burada görmüş olduğunuz gibi şeridi özelleştir. Şuradan olacak sanıyorum. Peki şöyle yapayım. Dosyadan, seçeneklerden şeridi özelleştir diyoruz. Burada bakın geliştirici sekmesi, developer İngilizcesi tıklayarak bunu yapabiliriz. Geldik geliştiriciye. Mouse'umuzun pili bitmiş sanıyorum. Açtık VBA'yı. Burada şey çok önemli. Sekmeye göre kod yazılacak. Bu on change'ler, on selection change'ler, şunlar bunlar hepsi sekme üzerinde çalışacak.
Gitti. Hemen gidiyorum. Kodumuz bu. Birlikte yazarız şimdi. Alayım. Sekmeyi tıkladım. Sağ tıkladım. View code dedim. Gördüğünüz gibi. Burada nesnemi seçiyorum ve selection change diye işte on change herhangi bir yer güncellendiğinde o da seçim güncellendi diye geldi sanıyorum. Buraya kodu yazıyorum. Aynısını kopyaladığımız için geldi sanıyorum. Biz bunu kopyalarak yaptık. Burada şöyle bir şey var. Açalım. Kodu ben size anlatmaya çalışayım. Eğer bu target verilmezse aman çok tehlikeli. Her tıkladığınızda bu çalışır. Bu C3'le şeye tıklandığında demek. Bu olay bir yere tıklanması. Hemen gidelim C3, C24 neresi? Bu bölümde herhangi bir yere tıkladığınızda demek. Tıkladığınızda onun şeyini buraya alacak. Onun kodunu buraya alacak. H1'e besleyecek. Ondan sonra tıkladım olmadı ama şimdi görürüz. Ondan sonra burada da gördüğünüz gibi H1'e tıklanan yerin bir solunu koy. H1 burası tıklanan bir yerin bir solunu güvenliği buraya koy olacak. Şuraya güvenliğin gelmesi gerekiyor. Şimdi buradaki offset meselesine bakalım. Bu biliyorsunuz bizim kaydır dediğimiz şey. Hani kaydırda işte şuranın bir solu gibi. İşte bunun bir solu sırf aynı satırda -1 gibi. Bakın güvenlik olduğunu. Demek ki offset kaydır bu amaçla. Peki hazırladık. Personel 2 sekmesinde ondan sonra sekmesinde çalışacak. Şu anda buradayız. Tıklanılan yerin bir solundaki değeri götürüp personel, özür dilerim, işte personel sheet 2 adımız bu. Hemen onu düzeltelim. Aslında şöyle yapalım. Bunlar hep tehlikeli olur. Şunun adını bir güzel değiştirelim. Personel 2 diyelim. O numaratör iyi bir şey değil. Buradan gelelim personel 2'nin view koduna girelim. Tamam, çoğalttığımız için geldi. Buradan da personel 2 üzerinde olduğunu yapalım. Parantezlerden dolayı gol yemeyelim. Evet, bu şekilde. Demek ki özel bir worksheet üzerinde on change gibi işte silmeden önce, çıkmadan önce, şundan önce çok güzel olaylar bunlar. Bunları yakalayarak yapıyoruz. Kodu paylaşıyor olacağım, merak etmeyin. Dolayısıyla tıkladığımızda bakın güvenlik geldi. Tıkladığımızda güvenlik geldi yine. Seçtim herhangi birini. Bakın tıkladığımda insan kaynakları geliyor ve listeme de o doluyor zaten. Tıkladığımda makine bakım gelmiş oluyor. Tıkladığımda ihracat geliyor. Herhangi bir bölüm seçeyim. Lojistik. Buraya geliyorum. Lojistiğin bölümleri geliyor. Örnek örnek. Evet, görmüş olduğunuz gibi liste kutuları dinamik. Bunları tabii yapabiliriz. Burada göstermek durumunda değiliz. Başka bir yerde olabilir. Verilerimiz burada değil, başka bir yerde olabilir. Nedir yaptığımız şey? Gidip zaten filtre yapmaktı. Gidip bunu başka sayfadaki personelden, o da gizli bir yerde kalabilir. Yani amacımız şunu ön plana çıkarmaksa aynı şekilde diğer sayfadaki sütunu getir, diğer sayfadaki şeyleri yap gibi yapabilir. Diğer dosya olur mu? Tabii ki olur. Burada da bağlantılı olacak. Yani açıkken kurduktan sonra bağlantılı liste mantığıyla elbette çalışacaktır. Görmüş olduğunuz gibi burada bunları gizleyebiliriz. Ondan sonra bunu başka ve başka sayfaya, dosyaya alabiliriz dedik. Böylelikle sizlere buradan bir kişi, bir bölüm, işte makine bakım vardı, muhasebe yokmuş, seçelim. Buradan da şey. Bunu gerçekten görmüş olduğunuz gibi güzel bir çözüm diye düşünüyorum. Bunun neyden farkı var derseniz şundan farklı, tekrar edeyim. Hani bunu hep yaptığımızda bazı bu tür çalışma, ya işte yapıyorduk biz bunu zaten. Ama orada sadece ikisi arasında yapıyorsunuz. O ona bakıyor, o ona bakıyor. Burada durum farklı. Buraya seçiyorsunuz. Bu buna bakıyor değil. Bu çünkü aşağı doğru iniyor. Bu da buradan sürekli yanındakine bakarak doluyor gibi düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi örneklerimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, liste kutularla ilgili bağlı liste kutuları, bu da dinamik liste kutusu, ona bakarak doluyor. Ve aynı zamanda birazcık da kodlama, özel bir kodlama, hani standart VBA kodunun dışında event'e göre, yani seçmeye göre, işte onChange'e de bakarsınız, size ilgili listelerini veririm. İşte bu şekilde çözümler geliştirebilmenin yararlı olacağını düşünüyorum. Formlar tasarlarken bu tür şeyler kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki birbirine bakarak seçimler yapabileceğiniz bir kullanım sunuyor. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.